Hakim Bey duruşmadaymış. Ayrıca bugün program çok yoğun. Görüşmeniz mümkün değil.
Sağ olun. Ne yapalım abi?
Hakim olalım Celayir. Sinirlerimize hakim olalım. Onun için bir an evvel çıkalım buradan.
Ortaya çıkan yeni deliller ve bulgular neticesinde hükümlü Salih Ünal'ın suçsuz olduğunun anlaşılması sebebiyle hakkında beraat kararı verilmesine. Suçsuz olduğun halde on bir yıl hüküm giymişsin. Bunun için çok üzgünüm. Artık özgürsün.
Ne haber?
İyi Deniz, ne haber? Nasılsın?
Biraz gergin. Ama neyse ki yanımda sen varsın.
Ee, hazır hissetmiyorsan bu arada yani sonra da gidebiliriz.
Yok yok. Şimdi yapmamız daha iyi olacak. Çünkü zaman geçtikçe daha çok zorlaşacak.
Nasıl istersen.
Hani her söyleneni yapıyordun?
Tamam.
Aç hadi. İlk karşılaştığımızda unutmak istemiyorum dedin. Annene ait tüm detayları yazmaktan bahsettin. Bu defter onun için.
Deniz, çok teşekkür ederim. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım, biliyor musun?
Ben de bugün yanımda olmanı hiç unutmayacağım. Hadi arabam şurada, gidelim.
Hadi bakalım.
Ömer. Kahve. Herkes bugünkü davayı konuşuyor. Sen olmasaydın suçsuz yere hapis yatacaktı.
Öyle. Öyle ama on bir yıl boşuna yatmış adam. Şimdi biz bunu nasıl telafi edeceğiz avukatım?
Edemeyiz. Edemeyiz. Cuma da öyle olur mu? Korkuyorum.
Cuma suçunu kabul etti ama.
İkimiz de onun yapmadığını biliyoruz. Kafam çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bence şimdi yapılacak en uygun hareket onun için özel bir koruma talep etmek. Yani ikimiz de biliyoruz. İçerideyken onu öldürmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
Başvurumu çoktan yaptım da takip etmem lazım.
Yasemin,
Hı.
geçen gece için ben özür dilerim. Çok üstüne geldi.
Evet öyle oldu biraz. Üstüme geldi. Ama anlıyorum. Yani haklı bir yerde. Kızını kaybetti sonuçta. Aramızda da bir şey var sanıyorum. Ama yok. Öyle değil mi? Kalkayım ben.
İyi günler.
Buyurun.
Kardeşim buraya kayıtlıydı. Mert Demirkıran eşyalarını almaya geldik.
Öyle mi? Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Kimliğinizi alabilir miyim? Ziyaretçi kartı vereceğim. Bir de anahtar. Sizden de alabilir miyim?
Hangisi?